Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir pasta tarifim var. Kış aylarının vazgeçilmezi olan havuçlu tarçınlı keki köstebek pasta olarak hazırlıyoruz. Lezzetli, yumuşacık, üstelik porsiyonluk olarak hazırladığımız için de servisi çok kolay. Lezzeti zaten şahane. Hemen hazırlamaya başlıyorum. üç adet yumurtayı çırpma kasesine koyuyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Çırptıktan sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave edip çırpıyorum. bir su bardağı süt ekleyip çırpıyorum. Sıvı malzemeler karıştıktan sonra üzerine iki buçuk su bardağı un ekliyorum. Eleyerek ilave ediyorum unu. Unu elerken bir paket vanilin ve bir paket de kabartma tozu ilave ediyorum. Eleyerek eklerseniz eğer kekinizin kıvamı daha güzel olacak, daha yumuşak olacaktır. Eleyerek ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da tarçın ilave ediyorum ve malzemeler karışıncaya kadar çırpıcının düşük devrinde çırpmaya devam ediyorum. Yüksek devirde çırpmıyoruz, düşük devirde çırpıyoruz. Buna dikkat edelim lütfen. Güzelce çırptım. Artık kek harcımız hazır. Çırpıcıyı çıkartıyorum ve kenara alıyorum. Pastamızın keki için bir büyük havuç kullanıyorum. Havucu rendenin ince tarafından rendeliyorum. İnce tarafından rendeliyoruz. Bu önemli bir püf noktası. Lütfen buna dikkat edelim. Normal bir kek hazırlamıyoruz. Porsiyonluk olarak hazırlayacağız. İri tarafından rendelerseniz hoş bir görüntüsü olmayacak. Havucu kek harcının içine ekliyorum. Bir çay bardağı ince çekilmiş ceviz ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kek harcı karıştı. Kıvamı da gayet güzel. Kek harcını yağlı kağıt serili fırın tepsisine boşaltıyorum. Harcı eşit bir şekilde düzüyorum. Önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında pişmeye gönderiyorum. Birkaç defa sallıyorum ki eşitlensin ve artık fırına gitmeye hazır. Kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen.
Fırında otuz otuz beş dakikada rahatlık ile pişiyor. Pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. Keki soğumaya bırakıyorum. Kek soğurken şantisini hazırlıyorum. iki poşet toz krem şantiyi çırpma kabına koyup üzerine bir su bardağı süt ilave ediyorum ve kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Köpük köpük olup kıvam alıncaya kadar bakın çırptım. Krem şantiyi sıkma torbasına koyuyoruz ve artık e, kekimizi kesiyoruz. Arzu ettiğiniz e, bir bardak kullanabilirsiniz. Çay bardağı veya su bardağı, boyutunu nasıl istiyorsanız. Ben küçük boy su bardağı kullandım. Yuvarlaklar çıkartıyorum. Yuvarlakları kestikten sonra yavaşça çıkartıp ayrı bir tabağa alıyorum. Kenarında bu şekilde parçaları var ise onları eliniz ile alabilirsiniz. Yuvarlakları çıkarıp ayrı bir yere alıyorum. Kenarından çıkanları mutfak robotuna koyuyorum ve robottan geçirip un haline getiriyorum. Parçalamış olduğum kek parçalarını ayrı bir tabağa alıyorum ve artık şekil verme işlemine geçiyorum. Yumuşak olması için, böyle yerken ağızda erimesi için kekleri süt ile ıslatıyorum. Bir çay bardağı süt bütün kekimiz için yeterli gelecek. yirmi beş yirmi altı adet yuvarlak çıktı benim kesmiş olduğum boyuttan. Söylediğim gibi kullanacağınız bardağın boyutuna göre bu miktar değişiklik gösterebilir. Üzerlerine sütü koyuyorum ve şimdi krem şantisini üzerine sıkıyorum. Sıkma poşetine koyar iseniz daha rahat bir şekilde üzerine koyabilirsiniz bu şekilde. Bolca bakın top olacak şekilde üzerine poşet ile sıkıyorum ve her birinin üzerine sıktıktan sonra artık kenarlarını kaplama işlemine geçiyorum. Elime bir tane bakın alıyorum ve kenarlarına ve üzerine gelecek şekilde kek parçalarını koyup yapışmasını sağlıyorum. Bu aşamada küçük dokunuşlar yapıyorum. Daha sonra da bakın avuç içimle bastırarak hafiften şeklini veriyorum. Bakın bu şekilde bütün pastaları hazırlıyorum.
Yapımı çok zevkli, sizi yormayacak nefis bir e, pasta oluyor. Evet, bakın çok güzel oldu. Hepsini bu şekilde hazırlayalım. Havuçlu, tarçınlı köstebek pastalarımız gördüğünüz gibi artık hazır. yirmi beş adet köstebek pasta hazırladım. Havuçlu, tarçınlı olarak enfes bir pasta oldu gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine son olarak pudra şekeri serpiyorum. Pudra şekeri ile birlikte aromasını daha çok hissetmek istiyorsanız tarçın da serpebilirsiniz. Çok yakışıyor çünkü. Hemen bir tanesini alıp size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir saat dinlendirdikten sonra servis yapabilirsiniz. Ben hemen şekil verdikten sonra kesip size gösteriyorum. Dinlendikçe tabii ki daha güzel olacak, lezzeti oturacak. Bir saat dinlenmesi de yeterli. Şu an hiç dinlenmemiş hali. Hemen kesip size iç dokusunu gösteriyorum ve videomu sonlandırıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.